Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde kadın sağlığını ele alacağız ve jinekolojik kanserleri tüm yönleriyle konuşacağız. Bu konuda stüdyomuzda uzman bir isim var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, Türk Jinekolojik Onkoloji Derneği üyesi Profesör Doktor İlkkan Dünder, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şimdi çoğu kadın, Türkiye'nin gerçeklerine baktığımızda aslında bu kentlerde bile böyle, genelde kadın doğum uzmanına gitmeyi pek sevmiyor. Türkiye'nin yine gerçeğine baktığımızda evlendiğinde, hatta hamile kaldığında kadın doğum uzmanına giden pek çok kadın var. İdealde bir kadın ilk olarak kaç yaşında kadın hastalıkları doğum uzmanına gitmeli?
İdealde bir bayanın kadın hastalıkları ve doğum uzmanına gitmesi evlilik öncesi dönemle başlamalı. Orada öncelikle evlilik öncesinde evliliğin sürecindeki getireceği bir takım sürprizlerle karşılaşmamak için öncelikle o dönemde bir en azından danışma amaçlı bir görüşme yapması lazım. Ama muayeneleri biz genellikle herhangi bir şikayeti yoksa evliliği veya evlilik dışındaki bir takım münasebetleri olan insanları ilk münasebetlerini mütakiben ilk muayenelerine bekliyoruz.
Peki şimdi dediniz ki bir kişi evlenmeden önce özellikle jinekolojik muayeneden geçmeli, bir takım sürprizlerle sonradan karşılaşmamak için. Nedir bunlar? Örneğin üreme fonksiyonlarıyla ilgili bir sorunu mu kastettiniz? Başka neyi kastettiniz?
Tabii burada birincilik önceliği tabii ki toplumda gebelik sürecidir. Hemen gebe kalmak isteyen veya kalmayan, ne korunmak isteyen veya istemeyen kişilere ona göre hekimin, kadın doğum hekiminin iyi bir danışmanlık vermesi gerekir. Bunun dışında takdir edersiniz ki ilk münasebetle birlikte, cinsel münasebetle birlikte kişide oluşabilecek bazı şikayetler söz konusu olabilir. Bunlar kısa ve uzun vadede olarak bunları ayırabiliriz. Kısa vadede kadının şikayet edebileceği akıntılar, kapacağı bir takım virüsler, bunların da bir şekilde doktor tarafından tespit edilmesi gerekliliğidir.
Şimdi peki bir kadın kaç yaşından itibaren daha düzenli olarak jinekolojik kontrollere gitmeli? Şimdi evlendi, erken evlenenler var, özellikle kentlerde daha geç evlenenler var. Jinekolojik muayenelerin sıklığı ne olmalı yaş gruplarına göre?
Şimdi ilk jinekolojik muayenesini yaptırması biraz önce de bahsettiğim gibi ilk cinsel münasebeti mütakiben başlamalıdır. Ondan sonra da bizim ideal olarak Önerdiğimiz yılda bir kere bir bayanın jinekolojik muayeneye gelmesini biz arzu ederiz. Çünkü aşağı yukarı yılda 52 defa kuaföre giden bir bayanın bir gününde de bize 20 dakikasını ayırıp sağlığı için bu şekilde bir zaman ayrımını yapmasını biz istirham ederiz.
Evet, çok önemli bir noktadan aslında kadınlara mesaj verdiniz gerçekten.
Evet.
En azından kuaföre gittikleri sıklık kadar olmasa bile yılda bir kez mutlaka gitsinler diyorsunuz. Peki yılda bir kez rutin kontrol öneriyorsunuz kadın sağlığı açısından. Ama bir kadının bu yılda bir kez dışında bir jinekoloğa acilen gitmesini gerektiren bir takım alarm sinyali belirtiler var mıdır?
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konuya değindiniz. Bayanların genellikle bir kasık ağrısı sorunları genellikle olur. Ama bu kasık ağrısının ne şekilde ve ne şiddette olacağına göre zaten bayan kendisinin hekime gitmesi gerektiğini belirler. Bu subjektif bir bulgudur. Ama bunun dışında objektif bir takım bulgular da var. Bunlar neler? Mesela adet dönemindeki düzensizlikler. Bunun dışında adet dönemi dışındaki kadında gelişen vajinal kanamalar. Onun dışında akıntılarının olması, bu akıntıların özellikle kanlı veya koyu veya kokulu olması bir jinekoloğa gitmesini gerektirmektedir. Bunun dışında karnında özellikle göbeğin alt bölümünde beklenmeyen bir şişliğin olması mutlaka kişinin hekime gitmesini gerekli kılar.
Şimdi siz kadın hastalıkları doğum uzmanısınız ama onun bir üst ihtisası olan jinekolojik onkoloji dalında uzmansınız.
Evet efendim.
Biraz bunu açalım. Ekran başında bizi izleyen izleyicilerimiz için, kadınlar için jinekolojik onkolog kime denir?
Jinekolojik onkolog bütün dünyada kabul edilmiş olan kadın hastalıkları ve doğum ihtisasını tamamladıktan sonra kadın kanserleriyle ilgili eğitimini alıp tamamlayıp Sağlık Bakanlığı tarafından, bakanlığımız tarafından sertifikalandırılmış kişilere jineko-onkolog denir.
Şimdi kadın kanserleri diyoruz. Tabii bunu jinekoloji alanındaki kadın kanserlerini kastediyoruz.
Tabii.
Neler giriyor bunun içine? Hangi kanserler giriyor? Türkiye'de daha çok hangi jinekolojik kanserler kadınlarda daha yaygın?
Evet. Bunun içerisine giren yumurtalık kanserleri, tüp kanserleri, rahim kanserleri, rahim ağzı kanserleri ve hazne denilen halk arasında vajen kanserleri ve dış dudaklarda gelişen kanserler genel olarak bizim ilgi alanımızdaki ve tedavisini yapmakla yükümlü olduğumuz kanser tipleridir. Meme kanserini bu arada soracaksınızdır tahmin ederim. Meme kanseri Türkiye'de jineko-onkologların ihtisas alanı içerisinde değildir. O genel cerrahide o konuya gönül vermiş hekimlerimiz vardır. Onlar ilgilenirler.
Peki şunu sormak istiyorum. İdeal bir jinekolojik muayenede Meme muayenesi de olmalı mı yoksa bir genel cerrah mı yapmalı?
Türkiye'de jinekoloji ve doğum eğitimi esnasında biz meme eğitimini kendimiz almadığımız gibi bizden sonraki nesillere de böyle bir aktarımda bulunmadık. Bu Türkiye'de genel cerrahinin ukdesindedir. Genel cerrahi doktorları meme muayenelerini yaparlar.
Şimdi jinekolojik kanserleri biraz açmanızı rica edeceğim. Ben öncelikle rahim ağzı kanserini konuşmak istiyorum sizinle. Rahim ağzı kanseri daha çok kaç yaşındaki kadınların sağlığını tehdit eder?
Şimdi rahim ağzı kanserini bahsetmeden önce arzu ederseniz rahim ağzı kanserine giden süreç konusunda biraz kısa bilgi vereyim. Ondan sonra sorunuzu daha kolay cevaplayacağım. Rahim ağzı kanserine neden olan bugün için dünyada kabul edilmiş, %100 kabul edilmiş olan, kanıtlanmış bir virüs vardır. Biz buna HPV virüsü deriz. HPV virüsü vücuda girdikten sonra kişinin bağışıklık sisteminin durumuna göre bir anda alarma geçer ve hastalık oluşturmaya başlar ve prekanseröz dediğimiz kanser öncesi lezyonlar oluşur. Bunlar CIN 1, CIN 2, CIN 3 diye 3 sınıf halinde giderek kansere yaklaşan oranlarda kişilerde gerçekleşir. Ama bunlar asla kanser değildir. İşte bu dönemde kişileri bizim tespit etmemiz, tedavilerini %100 yapmamız açısından hastayı çok rahatlatıcı ve şifaya kavuşturucu bir dönemdir. Kanser olmadan önceki bu dönemde kişileri yakalamak esastır. Onun için düzenli kontroller yaptırırlarsa kanser olmadan bu dönemde yakalandıklarında hiçbir kuşku sağlıkla ilgili kalmayacak.
Şimdi kaç çeşit HPV virüsü var? Bunların herhalde hepsinde rahim ağzı kanseri riski yok.
Evet, yaklaşık dünyada 200 çeşit HPV virüsü var. 80 tipi insana bulaş veriyor. 40 tipi cinsel organlara bulaşıyor. 15 adedi ise bunların jinekolojik kanserlere yol açıyor. Rahim ağzı kanserine. Bu rahim ağzı kanserine yol açan 15 tane tipin içinden 2 tanesi %70'ini, diğer bir 3 tanesi ise %15'ini yapıyor. Yani 5 tipi 100 kanserin, rahim ağzı kanserinin 85 tanesine neden oluyor.
Peki bir kadın kendisine HPV virüsü bulaşıp bulaşmadığını nasıl anlayabilir?
Şöyle, rahim ağzından alınmış bir takım sıvıların test edilmesiyle bir SMEAR gibi, aynı SMEAR gibi aynı yöntemle yapılan bir testle HPV varlığı veya yokluğuna bakılabilir.
Değil mi?
Ama nispeten daha pahalı bir yöntem olduğu için biz öncelikle simiri yaptırıp kişilerde SMEAR sonucunda şüphelilik varsa, bir şüphe uyandırıyorsa o zaman HPV taramasına geçeriz.
HPV taraması SMEAR gibi zaten dediniz, yapılıyor dediniz.
Aynı SMEAR gibi HPV var mı yok mu, varsa hangi tipi, tehlikeli bir tip mi değil mi, bunu araştırma esasına dayanır.
Peki nasıl bulaşıyor HPV enfeksiyonu kadınlara? Sadece cinsel yolla mı bulaşır?
Çok teşekkür ederim.
Bu da çok merak edilen bir konu çünkü.
Evet. Evet, toplumda sosyal patlamalara, sorunlara yol açabilen bir soruyu cevaplamış olacağım bunu söylemekle.
Maalesef, evet.
Genel bu hastalık cinsel yolla bulaşan hastalıklar zinciri içinde tanımlansa da ille de cinsel yolla bulaşmaz. Deri, tırnak içerisinde, tırnak arasında, mukoza dediğimiz bölgelerde kişiden kişiye bu şekilde temaslarla da deri deri teması, mukoza deri teması, mukoza mukoza temasıyla da bu virüsün kişiden kişiye geçtiğini biliyoruz. Ama çoğunlukla cinsel yolla bulaştığı için bu hastalık toplumda tamamen cinsel yolla bulaşır gibi yanlış bir kanıya vardırılmıştır.
Erkekler daha çok bu virüsü taşıyorlar ama kendilerinde herhalde hastalık gelişmiyor değil mi? Yoksa onlarda da penis kanseri görülme riski var mı HPV'ye bağlı olarak?
Var efendim. HPV'ye bağlı penis kanseri de var ve asıl anorektal kanserler dediğimiz bağırsağın son kısmının %3 ila 5 kanserlerin nedeni HPV virüsü olduğu bilinmektedir. Yani erkeklerde de tahribat yapıyor ama bayanlara kıyasla bakarsanız biz çok daha şanslı gruptayız.
Rahim ağzı kanserinin ilk evresindeki belirtilerle ilerlediği zamanki yakınmalar nasıldır acaba?
Şimdi gerek kanser öncesi o öncül lezyonların, gerekse erken evre kanserde kişilerde genellikle şu şikayetleri görüyoruz. Doktor bey, geçmeyen bir akıntı mı oldu, kokulu akıntı mı oldu, kanlı et suyu tarzında bir akıntım oluyor veya cinsel münasebet akabinde daha iç çamaşırımda damla tarzında kanamalar gördüm. Bunların olması ille kanser anlamına gelmiyor ama kanserde bunları biz çok sık görüyoruz.
Şimdi aşıyla korunabilecek kanserlerden biri olduğu söyleniyor rahim ağzı kanserinin. Aşı konusu çok tartışmalı. Bu konuda da çeşitli araştırmalar yapılıyor. Hemen size jinekolojik onkologda olduğunuz için sormak istiyorum. Aşı günümüzde kimlere öneriliyor? Kaç yaş grubundaki kadınlara öneriliyor?
Önce ilk cümlenize istiyorsanız bir bildirimde bulunayım. Biz basında zaman zaman görüyoruz ve tıp mensuplarından da görüyoruz. Bu aşının çok koruyucu olmadığı veya aşının kanser yaptığı gibi bir takım yanlış ifadelerle karşılaşıyoruz. Nasıl kızamık veya çiçek için aşı oluyorsak bu da bir virüs, HPV virüsü. Kızamık nasıl döküntü yapıyorsa vücutta, bu HPV virüsü de orada doku değişikliği yapıp kansere yol açıyor. Virüse karşı geliştirilmiş bir aşı, kanser aşısı değil. O virüsü yok etmek için vücuda girdiğinde bağışıklık sisteminin bu virüsü yok etmesi için yapılmış bir aşı. Diğer aşılardan hiçbir farkı yok.
Maalesef ama biz yanlış kanılara varabiliyoruz. Bu aşının koruyuculuğuna bakacak olursak mevcut biraz önce bahsetmiş olduğum o 5 kötü virüse karşı özellikle en çok kanser yapan 5 virüse karşı geliştirilmiş, ikisine karşı geliştirip artı 3 kazanıldı. 5'ine karşı geliştirilmiş gözüken, etki eden bu aşı 100 kanserin otomatikman 85'ini engellemiş oluyor. %85'ini bu 5 virüs yaptığı için.
Kaç yaş grubundaki kadınlara öneriliyor?
İdeali tabii ki bunun 12 yaş civarındaki çocuklara, kız çocuklarına bu aşıyı yapmak.
Kaç doz?
İdeali bu.
Bir doz mu? Tek doz?
3 doz bugün, 1 veya 2 ay sonra, bir de 6 ay sonra. 6 ay içerisinde bu aşı tamamlanır. Günümüzde 9 ila 26 yaş arasında yapılması Dünya Sağlık Örgütü tarafından onanmıştır. 26-45 yaş arası yapılan çalışmalarda aynen %100 etki diye gösterilmiştir. Avustralya'da 55 yaşa kadar yapılmaktadır. Artı erkeklere de yapılmaya başlanmıştır.
Şimdi onu soracaktım.
Öyle mi? Ben
Erkeklerde dediğiniz kaç yaş grubu?
erkek çocuklarına da aynı şekilde onlara da bu virüsü vücutlarına aldıklarında bağışıklık sistemi tarafından yok edilmesi için erkek çocuklarına da Avustralya'da, Amerika'da da başladı, Avrupa ülkelerinde de başladı. Bu aşı yaklaşık 130 ülkede onay aldı. Çoğu ileri ülkede zorunlu aşı programına konuldu. Yani nasıl biz zorunlu aşılar yapılıyoruz, hepatit aşısı vesaire gibi karma aşılar, bu da aynı şekilde zorunlu hale getirildi.
Şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bu konuda da medyada çelişkili haberler çıkıyor. Virüs, HPV virüsüyle enfekte olmuş, karşılaşmış kişilere de, kadınlara da aşı öneriliyor mu?
Öneriyoruz. Neden? Şundan dolayı. Bu aşı biraz önce bahsettiğim gibi virüsün asıl iki tipine ve dolaylı olarak da diğer üç tipine daha koyarsak 5 tipine karşı geliştirilmiş durumda gözüküyor. Etki ediyor daha doğrusu. Başka bir virüsü aldıysanız, başka bir tipini aldıysanız tekrarlayan virüs enfeksiyonları kansere daha hızlı götürdüğünden hiç olmazsa bu virüslere karşı, yani asıl kanser yapan virüslere karşı korunmuş olacağınızdan en azından süreci çok uzatıyor veyahut da yok ediyor.
Şimdi son 1,5 dakika içindeyiz. Daha konuşmadığımız jinekolojik kanserlerden rahim kanseri var, yumurtalık kanseri var, vajen kanseri var.
Tedaviler var.
Ve tüm jinekolojik kanserler var. Ben hemen sözü size vereyim. Ne tür belirtilerle ortaya çıkabilirler ve bir kanser tanısı almışsa bir kadın tedavide özellikle erken teşhis söz konusuysa ne gibi yöntemler var?
Birer cümle veya ikişer cümle halinde gideyim. Rahim içi kanseri dediğimiz bu toplum arasında rahim kalınlaşması oldu mu olmadı mı bende var denilen kimselerde. Bunlar doğurganlık çağında çok fazla aşırı kanayan kimselerde veya düzensiz, çok düzensiz ama çok kanayan kimselerde mutlaka bir rahim içi biyopsi alarak biz bunu değerlendirebiliyoruz. Ama özellikle menopoz sonrası dönemde bir kadının vajinal kanamasının olmaması gereken dönemde bir kanaması oluyorsa bu kimselerden mutlaka biyopsi almak gerekiyor, kanseri ekarte etmek için. Yumurtalık kanseri genellikle sinsi ve sessiz seyrediyor. Karın içerisinde olduğu için pek bulgu vermiyor. Büyüyor büyüyor. Belli bir aşamaya geldikten sonra maalesef kişide şikayetler oluşturuyor. Düzensiz hekime gelen kimseler için maalesef bu şanssızlık her zaman mümkün. Düzenli gelen insanlar bir ultrason ve muayene ile yumurtalıklarındaki kistleri veya büyütmeleri görüyorlar.
Ben çok teşekkür ederim Medikal'e katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Ekran başında bizi izleyen tüm kadınlar ve erkekler lütfen muayenelerinizi, kadınlar jinekolojik muayenelerini, erkekler ürolojik muayenelerini aksatmasınlar. Biraz önce de Profesör Doktor İlkkan Dünder'in dediği gibi, evet biz kadınlar belki de çoğumuz hemen her hafta kuaföre gidiyoruz. Ama yılda bir kez mutlaka jinekolojik muayenemizi ihmal etmeyelim diyorum. Hoşçakalın.